Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meriç Koçum. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Yeni bir seri başlatıyoruz. Ne? Popülerde en yüksek oyunlar boşu boşuna duruyor arkadaşlar. Ama ne için böyle reklamı çıkıyor, ana avrat sövüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bunun şeyini artık öğreneceğiz. Şimdi nerede arkadaşlar bu? Bir dakika. Popüler. Abicim her yerde full kapı çarpıyor ya. Hmm. Üst sıralar deyip konuşan Tom. Mesela şu Save the Girl değil de şu Roblox'u biliyoruz zaten. Kafa topunu herkes biliyor. Haydi. Mesela Scary Teacher'ın neyini beğeniyorlar? Bunu bir indirelim arkadaşlar. Sonra Dark Riddle Dark Riddle'a bakacağız şimdi arkadaşlar. Dark Riddle'a bakmayacağız veya. Arkadaşlar şimdi insin, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi bu iniyor ama çok saçma. Şunun videosunu izleyelim. Ben çok saçma. Şunu kapatalım bir. Scary Teacher'ın üç D versiyonunu izleyelim bakalım bir. Nasılmış acaba? Tıkla abi şuna. Tıklamıyor. Sıkıntı değil abi. Bizim sıkıntı mı olacak? Slither'ı biliyoruz. Brain test. Beyin testi diyor. Yani çok kolay kolaydır diye düşünüyorum. Mes- mesela arkadaşlar bunu on milyon kişi oynuyormuş, izliyormuş falan filan. Ama Quitify'dan o yüzden çok oynamayacağım gibi. En çok satılan hası hasılat falan filan diyordu. Brain Free Free şey falan filan yazıyor. Ben yapmam tabii ki. Call of Duty Mobile trend oyunlar ha.
Mesela ben bunu oynamıştım arkadaşlar. Bu oyunları bir de on üzerinden puanlandıracağız. Bu da beyin, beyin şeysi ya. Bu da golf, golflü olanı. Karlı olanı daha iyi ama golf olmadığı için go-, bunu oynayacağız. İlk başta bunu. Şunu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada neden arkada pervane sesi var diyorsanız, çünkü çok havalar çok aşırı sıcaklamaya başladı. O yüzden şey yaptım arkadaşlar. Perve-, pervaneyi çalıştırdım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan başladık. Ama uzun Ramazan'dayım. Video çalacak. O yüzden
Yok yok. Tamam tamam tamam.
uzun Ramazan'da istiyorsan burada şey yapabilirsin.
Yok, sen devam et.
İstiyorsan yapsaydım burada. Evet arkadaşlar. Böyle garip. Arkadaşlar telif değil diye şey yapıyorum. Burayı keseceğim. Evet arkadaşlar. Buymuş. Ebesinin ölüsü arkadaşlar. Ucunda mı kaldım abicim? Arkadaşlar inşallah ucunda kalmışım. Kalmamışımdır. Ya aynen. Ha, tabi tabi kesin ka-, kalma, kalmışsın ya. Yok arkadaşlar buna vallahi mükemmel gidiyorum arkadaşlar. What? Bence çok saçma arkadaşlar ya. Ya oyunu ya tamam ki tamam ki. Çok saçma. Arkadaşlar bu da çok kötüymüş. Hemen bunu silelim çünkü Arkadaşlar neyse, diğerlerinin hepsini şey yapalım arkadaşlar. Arka- Evet arkadaşlar buldum ama çok az kişi indirmişler. Yani en fazla dört bin dört nokta sekiz beğenilmiş. beş, beşi hak etmiyor. Yani çok iğrenç bir oyun. Gör şunları oynayabilirsiniz falan filan diyor. Tabii ki oynamayacağız arkadaşlar. Oyunun da rap reklamını yapmam yasak ama neyse. Simülatör box arkadaşlar iğrençmiş. Bunu da öğrendik çünkü adamın oyununu bin tane bir kişi izlemiş, indirmiş. Hemen bunu da indirelim bari. Hemen iki tane oyunumuz cepte arkadaşlar yani. Amazing Spider-Man. Arkadaşlar neyse ben hemen geleyim bitsin. Size göre bir saniye ama bana göre üç dakika falan sürecek. Evet arkadaşlar, Stickman Super Super Hero. Arkadaşlar böyle kon-, oyun konsollu, yani konsollu derken Brawl Stars'taki gibi yürüme şeysini kendin kontrol edeceksin. Kendin şey yapacaksın. O tür bir oyun seçtim. Yani güzel değildi az önceki oyun. Bayağı bir güzel dedim de. Oha, bu yüzde yüz arkadaşlar. Bu mobil, mobil G T A bir ya resmen. Play diyelim. Bıdı bıdı yapıyor burada. Ya reklam yapma ya. Arkadaşlar yü-, yüklensin, loading ekranı bitsin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, loading ekranından zaten bakarsak leş gibi. Bunu silelim arkadaşlar çünkü on saattir açılmadı şu bir tane giriş ekranı. Hemen Brawl Open Box yerinde nickname. Tabii ki yazıyoruz ki arkadaşlar buraya M N S Otur. Nasıl arkadaşlar? Tabii ki değil. Meriç Kopa. Okey dedik. Ha. Free dedi. Ananın çok saçma.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Leon çıkarmışım gördüğünüz gibi. Brawlers'ta. Ana bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şeyin eski hali. Sanırsam iki yüz para yaptım. Hadi kardeş. Shop, shop'a girelim. üç yüz doksan. Hadi. Şurada on dokuz bin dokuz yüz doksan altına satıyorlar ya iki bin şeyi. Hani ben biriktirir biriktirir on dokuz bin dokuz yüz doksan altın yapardım. Takır takır şey yapardım arkadaşlar. Mantıklı değil mi? Tabii ki mantıklı. Benden mantık fışkırıyor, fışkırıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar bence bu oyun da çok kötüydü. Ve son son bir tane Red Bra Red Ball dört. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım. Çok güzel değil. Çok kötü de değil. Yani ortalama bir şey yani. Subway Sur- Surfers'ı oynar mıyım bilmem. Bilmiyorum. Yani çok kötü bir oyun. Sub Subway'de adamlar bir dakika yapıyor. Direkt bitiriyor oyunu. on bir dakika geçmemiş gibi oldu arkadaşlar ya. Hemen geçelim hemen diğer şeye, oyuna. Evet arkadaşlar, hemen geldi zaten. Hemen maçına girelim. Öyle başlatacağım videoyu. Arkadaşlar böyle başlattı, yaşınızı söylüyor. Ben on bir yaşındayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Ama arkadaşlar şunu şey yapalım bir dakika. Evet arkadaşlar, müzik telifli olabilirdi. O yüzden şey yaptım. Müziği kapattım arkadaşlar. Koş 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 koş. Çok tatlı bir yüz var burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz Disney Channel çizgi filmi ne? Onu söyleyin. Reklam göstermem yasak, yoksa şey yapmış olurum. O yüzden şey yapacağım şimdi. Reklamı kapatacağım. Evet arkadaşlar.
Double jump falan oyun. Gel lan. Freddy benim kafamda gare olmayacak. Ne oldu kafasız? Dingile bak. Tak tak. Hadi bakayım. Of. Mükemmel. Seviye üç. Arkadaşlar Türkçe herhalde. Suya girerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Senin kafanı kırarım. Siz benim kankamın kankamın kafasını mı şey yaptınız? Allah, siz siz kimin kankasına bulaşıyorsunuz lan? Hepinizin anasına. Hayır. Ne oldu arkadaşlar? Beyin bedava ya. Benim beynim bedava değil mi? Arkadaşlar şöyle şuradaki rampadan uçup hemen geleceğim. Evet. Uhu. Ve ho arkadaşlar ben bu arkadaşlar benim en sevdiğim Disney Channel çizgi filmi Esrarengiz Kasaba. Sizinki nedir? Onu söyleyin bana. Mükemmel. Anam. Abicim ödüm patladı. Dur kanka. Dur kanka ya. Anam. Çukuluppa. Anam arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.